Hoş geldin Osman!
Kaç para istiyorsun? Söylesene. Emine'yi, kızını da alıyorum. Bütün köyü de alıyorum. Kaç para istiyorsan vereceğim. Emine'nin başlık parasını da bir milyon yaptım.
Kızı da vermiyorum, köyü de, tamam mı? Satılık mal yok bende!
Ama ben alırım.
Niye Emine'yi vermedin Osman'a? Çok zengin olmuş diyorlar.
Kısa aklınla işime karışma! Bütün malımı da almak istiyor. Satalım da sokakta mı kalalım? Köyün ağası o mu olsun? Yılların Hasan ağası, Hasan mı olsun kafasız kadın? Rüstem, Hacı Salih'in tarlasını da almak lazım. Tarlayı ucuza kaparsak yaşadık. <laughs>
Sen hacıyı da tezgaha sokarsın.
Hey ya!
Çocuklar biraz daha dikkatli olun. Değil mi yapın? Evet, evet. Hayır, eski yerine. Hah, tamam, şöyle.
Bunlar da ne?
Mühendis herhalde.
Bir halt olmasın. Gidip bakalım.
Bir kere de ben bakabilir miyim?
Git başımdan be.
Eh!
yirmi sekiz yaz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Müsaade ederseniz ne iş yaptığınızı sorabilir miyim beyim?
Çalışıyoruz.
Ha, çalışıyorsunuz demek. Çalışıyorsunuz ama ne işi bu?
İş. İş. Resmi iş.
Anlamadım, ne işi?
Devlet işi. Seni ilgilendirmez. Sonra sen kimsin ya? Topla şunları.
Ee, ben bu köyün ağasıyım, her şeyi bilmeliyim.
İyi iyi de ne yaptığımı söylersem tatsızlık olur. Huzurunuz kaçar.
Bana söyleyebilirsin, benden laf çıkmaz.
Kusura bakma ama söyleyemem.
Hele gelsen benden şöyle, gel gel anlaşırız.
Hayrola baba, nereye gidiyoruz?
Ee, gel hele canım, gel şöyle, <laughs> gel. Şey.
Al şu beş bini bey, bir yemek yersin. <laughs>
Ha? Bana rüşvet ha? Bunun ne demek olduğunu biliyor musun?
E, rüşvet olarak kabul etme, bir hediye olarak gör.
Ne hediyesi be? Dilenci bile almıyor bunu. Karşında koskoca mühendis var efendi. Çık, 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 çık.
Al şunu. Peki al. Bir on bin daha.
Ha şöyle. Bak şimdi. Bütün köy topraklarıyla birlikte istimlak edilecek.
Desene yandık biz.
Yo, paranızı alacaksınız. Ama ödediğiniz vergi üzerinden.
Ben dönümünü yüz liradan göstermiştim.
Tamam. Dönüm başına yüz liradan alırsınız.
Benim toprakların çoğu tapulu da değil.
Ay, o zaman şapı oturdunuz işte. Tapusuz toprağa para ödenmez. Tapusuz toprak hazine malı sayılır. Gel, dinle beni. Dinle bir dakika. Bak, sakın ağzından bir şey kaçırma, vallahi beni yakarsın.
Ben de bir şey söyleyecek hal mi kaldı? Yürü Rüstem.
Bu iş dallanıp budaklanmadan bütün toprakları satalım ha.
Acaba şehre inip bir soruşturalım mı?
Soruşturduk mu o zaman Sağır Sultan bile duyar.
Doğru, bütün köy duyar. Vakit kaybetmeden toprakları satmak lazım.
Toprakları kim alır? Bu köyde kimin parası var?
Osman alır, parası da var, çok para kazanmış şehirde.
Hmm.
Selamun aleyküm. Hayrola Hasan ağa, beni çağırtmışsın.
Oo, hoş geldin Osman, hayırdır yeğenim, hayırdır. Hele geç otur şöyle, sana iyi haberlerim var, otur hele.
Hoş geldin. Otur.
Nedir o?
Emine'yi vereceğim sana, hem de başlık parası almadan.
Sahi mi Hasan ağa?
Yalnız bir şartım var. Bütün topraklarımı alacaksın.
Alırım. Hele bir pazarlık edelim. İşime gelirse.
Benim tepe tarlaya dönümü yirmi binden ne dersin?
Çok derim.
Yapma Osman, dönümü yirmi bin sudan ucuz.
Dönümü bin liradan ikinizin bütün topraklarını alırım.
Ne? Bin liradan mı? Sende hiç insaf yok mu be?
Ben kimsenin toprağını zorla almıyorum ki. Hadi bana eyvallah.
Dur, dur, dur gitme. Acele etme, bitirelim hele şu işi. Ben sattım gitti.
Ben de sattım.
Ver bakalım el sıkışalım, hadi hayrını gör.
Hasan Ağa ile Rüstem yedikleri tokadın farkında değiller.
Onlar uyanmadan biz tüyelim buradan. Hasan Ağa vurur vallahi.
Yani siz de çok iyi mühendis rolü oynamışsınız. Bütün köylü inanmış vallahi. <laughs>
Ee, o kadar olacak anam. Ne dedik sana? Tokatçıyız. <laughs> Boşuna İstanbul kaldırımı çiğnemedin. Dilenciliğinden mühendisliğine kadar. Bütün numara var bizde. <laughs> İnan bana. Bu gelinimize benden düğün hediyesi. Hasan Ağa'dan tokatladım.
<laughs> Allah mutlu bahtiyar etsin ikinizi de.
Sağ ol Şevket. Sayende insanları, hayatı öğrendim.
Sen de bana saflığı, temiz yürekliliği, iyiliği öğrettin Osman. Evet.
Gel seni bir öpeyim.
Hasan'a! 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 Dinle, sana kötü bir haberim var. Hepsi yalanmış. Kasabaya gittim. Her tarafa sordum, soruşturdum. Hiç ama hiç böyle bir şey yokmuş. Kendi kulağımla duydum. Mühendisler de Osman'ın adamıymış. İstimlak falan da yokmuş.
Ne? Yandım anam, yandım ben! Osman ocağıma incir dikti, ne yapacağım şimdi?
Hiçbir şey yapamayız Hasan'a. Seninle beraber ben de yandım, ben de!
Beş parasız kaldık, bütün arazi de gitti elden.
Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste.
Osman geliyor! Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, ben köy ağası olmak istemiyorum. Toprağımın fazlasını sizlere dağıtacağım. Size bir müjdem daha var. Yakında Emine ile evleniyoruz.